Dün Putin bir Amerikan tesisini yok etti ve bugün doğrudan Başkan Trump'a nükleer bir uyarı gönderiyor. Mesaj açık. Rusya'ya yapılacak herhangi bir baskı Putin'in nükleer silah kullanacağı anlamına gelir. Ama Putin'in sorunu Ukrayna'nın defalarca Rusya'nın nükleer uyarılarının tamamen blöf olduğunu göstermiş olması. Ukrayna, Rusya'yı işgal etti, Kremlin'i vurdu ve Putin'in savaş makinesini yok etti. Ve Putin'in yapabildiği tek şey izlemek. Yani bugünkü videoda Putin'in neden Amerika Birleşik Devletleri'yi nükleer silahlarla tehdit ettiğini ve Başkan Trump'ın buna nasıl karşılık verdiğini tam olarak ele alalım. Her şey Rusya'nın daha dün saldırdığı Ukrayna'daki bu Amerika Birleşik Devletleri'ye ait tesisle başladı. Bu saldırıda neyse ki kimse ölmedi ancak 15 kişi yaralandı. Şimdi bu saldırının Amerika Birleşik Devletleri tesisine düşen bir füze parçası olmadığını belirtmek önemli. Hayır. Rusya yaklaşık 3000 kişinin çalıştığı bu fabrikaya doğrudan iki seyir füzesi fırlattı. Bu Rusya'nın amacıydı ve Trump'a bir mesajdı. Şimdi bir dakika içinde Putin'in bunu neden şimdi yaptığını ve savaşı neden tırmandırdığını konuşacağız. Önce Başkan Trump'ın bu saldırı hakkındaki açıklamasına bakalım.
Bu konuda dün Ukrayna'da bir Rus hava saldırısında büyük bir Amerika Birleşik Devletleri fabrikasının vurulmasıyla ilgili olarak Vladimir Putin ile konuştunuz mu? Buna tepkiniz nedir?
Bundan memnun değilim ve o savaşla ilgili hiçbir şeyden memnun değilim. Ben 7 savaşı bitirdiğimi söyledim.
Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama biri Amerikan binalarına saldırıyorsa belki de sadece buna kızmaktan fazlasını yapmalıyız. Ama Rusya'nın bütün bunları yapmasının sebebi Amerika Birleşik Devletleri'nin Vladimir Putin'e Başkan Zelenskiy ile bir toplantı yapması için baskı yapmaya çalışması. Şimdi bu Putin'in Başkan Trump'la yaptığı görüşmede kabul ettiği bir şeydi. Ama şimdi Rusya bundan geri adım atıyor çünkü Putin Zelenskiy ile yüzleşmekten çok korkuyor. Putin'in Zelenskiy ile görüşmek istemediğini göstermek için Rusya ne yapıyor? Pekala, Rusya her zaman yaptığı gibi nükleer kılıcını sallıyor. Putin, Rusya'nın nükleer silahlar kompleksinin ana tesislerinden biri olan Rusya Federal Nükleer Merkezi'nin bulunduğu Novograd bölgesindeki Sarov kasabasını ziyaret etti. İlk Sovyet atom ve hidrojen bombaları bu şehirde geliştirildi. Bazılarınız belki fazla anlam yüklüyorum diye merak ediyor olabilir. Bu sadece sıradan bir ziyaret. Bu, Vladimir Putin'in Amerika Birleşik Devletleri'ne bir mesaj göndermeye çalışması değil. Peki ne oldu? Bu benim fazla anlam yüklemem değil. Rus medyasının konuştuğu şey bu. Vladimir Putin, Sarov'a yaptığı çalışma gezisi sırasında Sovyet atom bombasının baş tasarımcısı Yuli Kurita'nın anıtına çiçek bıraktı. Bir zamanlar Arzama 16 adıyla bilinen kapalı Sovrov şehri hala Rusya'nın nükleer araştırma merkezi olarak öne çıkıyor.
Bu açık bir mesajdır. Bu Rus medyasından ve bu gezinin ne anlama geldiğini gizlemiyorlar, ayrıca zamanlaması da açık bir mesajdır. Putin bu geziyi yaparken Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Amerika Birleşik Devletleri medyasıyla konuşuyordu. Bu sabah NBC ile bir röportaj yaptı ve orada Vladimir Putin'in Ukrayna teslim olana kadar Zelenskiy ile görüşme niyeti olmadığını açıkça söyledi. Ukrayna ile müzakere değil, teslimiyet istiyorlar. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'ya savaşı barışçıl bitirmesi için baskı yapmasını da istemiyorlar. Kendiniz dinleyin.
Zelenskiy bir zirve için gündemin ne zaman hazır olacağını söyledi. Ve bu gündem hiç hazır değil. Başkan Trump Elkariş'ten sonra bizim de paylaştığımız birkaç madde önerdi ve bunlardan bazılarında biraz esneklik göstermeyi kabul ettik. Başkan Trump bu konuları Zelenskiy ve Avrupalı sponsorlarıyla birlikte Washington'daki toplantıya getirdiğinde Washington'un kabul edilmesi gerektiğine inandığı birkaç ilkenin olduğu herkes için çok netti. Bunlar arasında NATO üyeliğinin olmaması ve toprak meselelerinin tartışılması da vardı. Ve Zelenskiy her şeye karşı çıktı. Hatta dediğim gibi Rusçayı yasaklayan yasaların iptal edilmesine bile hayır dedi.
Yani sonuç olarak bir toplantı planlayıcısı yok.
Başkan Putin açıkça söyledi ki gerçekten bir gündemi, başkanlık gündemi olacaksa bu toplantıya hazır.
Yani bu büyük bir belirsizlik. Planlanmış bir toplantı yok Sayın Dışişleri Bakanı. Bu büyük bir belirsizlik. Yani planlanmış bir toplantı yok diyorsunuz. Doğru mu?
Zelenskiy hiçbir şeye hayır demedi. Zelenskiy, Trump ile yaptığı görüşmeden hemen sonra halka açık bir basın toplantısı yaptı ve Putin ile doğrudan toprak meselesini tartışmaktan memnuniyet duyacağını açıkça söyledi. Rusya'nın hangi haberleri izlediğini bilmiyorum ama benim izlediklerimle aynı değil gibi. Görünüşe göre Rusya kendi malından kafayı bulmuş. Kremlin, Rus vatandaşlarını kontrol etmek için ülkedeki tüm haberleri denetliyor. Bu da demek oluyor ki Kremlin'de gördüğümüz Rus devlet televizyonundaki, yani Kremlin televizyondaki konuşma metinlerini Kremlin yazıyor. Ve şimdi Kremlin yetkilileri Lavrov gibi buna inanmaya başlıyor gibi görünüyor ve bunun gerçek olduğunu düşünüyorlar. Çünkü daha dün Kremlin televizyon ve Rus devlet propagandasındaki en popüler programlardan biri Avrupa'nın bu savaşı başlattığını ve Rusya'nın bunu durdurmak gibi bir niyeti olmadığını söylüyordu. İşte kendiniz dinleyin.
En önemli şey bu bile değil, Avrupa devletinin kalitesi. Bu da demek oluyor ki bu koşullarda, bu sonuçlarla Anchorage ve Oval Office. Avrupa aslında her şeyden parazit gibi besleniyor. Ukrayna Savaşı'ndan parazit gibi besleniyor. Ukrayna'daki savaştan, Amerikan kaynaklarından, kendi tarihinden, 100 yıl önceki Spangler'dan, Batı'nın çöküşünden, bugünkü çöküşe kadar parazit gibi besleniyor. Bunun sonucunda bugün Avrupa savaş enerjisine bağlı stratejik parazitlerin koalisyonuna dönüştü. Bu enerjiden şiştiler ve savaştan korkmadıkları için savaş bağımlısı oldular. Ve bu iğneden kurtulmak çok zor, son derece zorlu ve bazı açılardan hatta ölümcül.
Tam olarak bu yüzden Putin, Başkan Zelenskiy ile görüşmek istemiyor çünkü Putin savaşın bitmesini istemiyor. Putin barış değil, Ukrayna'nın bir bölümünü istiyor. O sadece Trump yönetimini oyalıyor. Böylece Trump, Rus savaş makinesini destekleyen ülkelere daha fazla ikincil yaptırım uygulamasın. Bu sayede Rusya ekonomisi Ukrayna'dan daha uzun süre ayakta kalabilir. Bu raporlarda zaten gördüğümüz bir durum. Rus yetkililer amaçlarının Rus ekonomisinin Ukrayna'dan daha uzun süre dayanmasını sağlamak olduğunu özel olarak belirtiyor. Ukrayna'nın savaşı kazanmasını istiyorsak Amerika Birleşik Devletleri askerlerini göndermemize gerek yok. Tek yapmamız gereken daha fazla insan ölmeden önce Rus ekonomisinin çöktüğünden emin olmak. Ukrayna'ya yalnızca Rus ilerleyişini durduracak kadar silah ve lojistik vermeliyiz. Peki ne oldu biliyor musunuz? Bu sabah Başkan Trump'a bu konuda soru soruldu. Rusya'ya daha fazla yaptırım, daha fazla gümrük vergisi ne zaman uygulayacak? İşte onun cevabı buydu. Şöyle dedi.
Sonraki adımlara karar vereceğim. Ve bu çok önemli bir karar olacak. Bu büyük yaptırımlar mı, büyük tarifeler mi yoksa her ikisi mi olacağına dair olacak. Hiçbir şey yapmayıp bu sizin savaşınız mı deriz. Ben bu savaşta asla olmazdım. Kimin suçu olduğunu göreceğim. Eğer sebepleri varsa bunu anlarım. Yani ne yaptığımı tam olarak biliyorum. Toplantı yapıp yapmadıklarını göreceğiz. Yapmazlarsa nedenini merak edeceğim çünkü toplantı yapmalarını söyledim. 2 hafta içinde ne yapacağımı bileceğim. Bu konuda iyiyim.
Ne kadar sürecek?
Ne kadar sürecek?
Putin'e ne kadar süre vereceksin?
Birkaç hafta. Bunu çözeceğiz. Sence?
Bir noktada müdahale etmen gerekecek mi?
Bak, bu iş iki kişilik, bunu biliyorsun. O ikisiyle toplantı yapmak istedim. Toplantıda olabilirdim ama çoğu kişi sonuç çıkmayacağını düşünüyor. Senin orada olman gerekebilir. Belki de haklılar. Belki de değil ama göreceğiz. Bu arada insanlar ölmeye devam ediyor.
Gerçekten anlamıyorum. Önümüzdeki birkaç hafta içinde son 6-7 ayda zaten öğrenmediğimiz neyi öğreneceğiz? Putin bu savaşın nasıl sona ereceği hakkında konuşmak istemiyor çünkü Putin diplomasiden anlamıyor. Konuşmak istemeni zayıflık olarak görüyor ve bu yüzden savaşı bitirmeyecek. Putin'in savaşı durdurması için bizi güçlü görmesi gerekir. Putin sadece güce karşılık verir. Bu savaşın ve ölümlerin durmasını istiyorsak buna ihtiyacımız var. Şimdi bu konuyu benden daha iyi anlatan General Ben Hodges var.
Sahip olmayı çok isterim. Bitmeyen, sürekli süren müzakereler ve görüşmeler. Çünkü yaptığı şeyi yapmaya devam edebilecek. Çünkü o biliyorsun Amerikan başkanını okuyor. Amerikan başkanı sadece Putin'in göğsüne parmağını koyup Putin ve Zelenskiy'i bir araya getirdiğinde her şeyin çözüleceğine inanıyor. Sanki bu Manhattan'ın merkezinde bir apartman dairesini tartışıyorlarmış gibi, biliyorsun yıllar öncesine dayanan kültürel, tarihsel, coğrafi meseleler yerine. Bence başkanın yaklaşımı en başından beri başarısızlığa mahkumdu. Çünkü Rusya'nın saldırgan taraf olduğunu asla kabul etmeye ya da itiraf etmeye istekli olmadı. O işin içindeki tarihi, kültürü ve coğrafyayı anlamıyor ve etrafındaki insanlar da anlamıyor. Bence yönetimdeki kişiler de insanların neden savaştığını tam olarak anlamıyor. Yani bu durumu anlamıyorlar. Elinde hiçbir koz yok biliyorsun. Bana açıkça söylediler ki Ukraynalıların neden bu kadar şiddetle savaştığını anlamıyorlar. Taliban'ın da elinde hiçbir koz yoktu diyebilirsin. Viet Cong'un da elinde hiçbir koz yoktu ya da Amerikan kolonilerinin de elinde hiçbir koz yoktu. Ama yine de biliyorsun kozu olmayanlar her seferinde kazandı.
Ukrayna da bunu yapıyor, Rusya'yı en çok acıtan yerden vuruyor. Rus petrol endüstrisi ve özellikle petrolün ihraç edildiği boru hatları paranın akışını sürdürüp savaş çabalarını finanse ediyor. Ukrayna, Bryansk'taki UNCA petrol pompa istasyonunu yeniden vurdu. Bu boru hattına son 30 günde 3. saldırı düzenlendi. Yıllık 60 milyon ton ham petrol pompalama kapasitesine sahip Avrupa'ya giden Druzhba boru hattının kritik bir merkezi. Macaristan ve Slovakya için artık Rus kanı petrolü yok. Bu boru hattı Rusya'nın savaş çabaları için oldukça önemli. Uzman tahminlerine göre Rusya bu boru hattı sayesinde her gün 70 ila 80 milyon dolar arasında gelir elde ediyor. Bu boru hattı Macaristan ve Slovakya'ya günde yaklaşık 90 bin varil petrol ihraç ediyor. Bu boru hattına doğrudan vurmak, Kremlin'in bu savaşı sürdürmek için bağımlı olduğu gelir akışına darbe indirir.
Elbette Macar yetkililer bundan memnun değildi çünkü Macaristan'daki hükümetin sayısı umurlarında değildi. Dünyada birçok masum insan ölüyor, yeter ki ucuz Rus petrolü alınmaya devam edilsin. Macaristan Dışişleri Bakanı bununla ilgili şunları söyledi. Dün gece Druzebov boru hattına üçüncü kez saldırı yapıldı ve bu durum Macaristan'a petrol sevkiyatını durdurdu. Bu, enerji güvenliğimize yönelik bir saldırı ve bizi savaşa sürükleme girişimidir. Başarısız olacak. Barış ve çıkarlarımızı savunuyoruz. Macaristan'a göre Rus petrolü alıp Rus savaşını finanse ederek barışı destekliyorlar. Bunun mantığını açıklar mısınız? Ama işte Polonya Dışişleri Bakanı'ndan aldığımız komik bir yanıt var. Dedi ki, Peter, senden aldığımız dayanışma kadar sana dayanışmamız var. Ayrıca ilk raporlara göre bu saldırı Ukrayna'nın boru hattına son iki saldırısından daha sert görünüyor. Eskiden Rusya bunu birkaç günde onarıp petrolü yeniden akıtıyordu. Rusya, boru hattı üzerinden petrol ihraç ederek kazandığı para çok önemli olduğu için tamiratları hızlı yapıyor. Rusya, bu boru hattını onarma önceliğine sahip. Ama şimdi hasarın geçmişe kıyasla onarılmasının çok daha uzun süreceği anlaşılıyor. Yani umarız ki Rusya cephe hattında sıkıntı çeker. Şimdi Sergey Lavrov'dan daha fazla talebimiz var. O ise Ukrayna'nın teslim olup savaşın bitmesini istiyor. Rusya'nın istediğinin ve taleplerinin bunlar olduğunu söyledi. Lavrov, Ukrayna'nın güvenliğinde Rusya'ya veto hakkı istiyor. Moskova ve Pekin'in garantörlüğündeki 2022 İstanbul taslağı tekrar gündemde. Lavrov, Putin'in Zelenskiy ile ancak ön görüşmeler ve Kiev'in anlaşma imzalayacak kişinin meşruiyetini belirlemesi halinde görüşeceğini belirtti. Lavrov, anlaşma sonrası Ukrayna'da Avrupa askerlerine kesinlikle karşı çıktı. Onları yabancı müdahale olarak nitelendirdi ve kesinlikle kabul edilemez buldu. Ama Rusya ve Çin askerleri yabancı müdahale sayılmıyor. Rus mantığı bana mantıklı gelmiyor. Rusya aynı gün 600 İHA ve 40 füze fırlattı. Saldırılar bir ölü, 15 yaralı ve hasara neden oldu. 26 ev, bir anaokulu ve ofisler zarar gördü. Başkan Zelenskiy, Rusya'nın kendisine yönelik güvenlik garantileri talebiyle neden bu kadar endişelendiğini sorguladı. Putin bu işgali başlatana kadar kimse Rusya'ya saldırmıyordu. Rusya işgali durdurursa güvenlik garantisine gerek yok. Çünkü kimsenin böyle bir planı yok. Belki Çinlilerin Rusya'nın birkaç yüzyıl önce onlardan çaldığı toprakları geri almak için bir planı vardır. Çin hariç Rusya'yı işgal etmek isteyen yok. İşte Başkan Zelenski'nin açıklaması.
Rusya güvenlik garantileri gündeme getirdiğinde, doğrusu şu an onlara kim tehdit oluşturuyor bilmiyorum.
Rusya güvenlik garantileri meselesini gündeme getirdiğinde açıkçası henüz onlara kimin tehdit oluşturduğunu bilmiyorum. Bize saldırdılar ve bizim topraklarımızdalar. Saldırganın ne tür garantilere ihtiyacı olduğunu pek anlamıyorum. Neyin garantisi? Bu yüzden benim için gerçek anlamı henüz net değil. Avrupalı ortaklar bence savaşın tekrarını önlemek istiyor. Bunu tetikleyen ise sadece Rusya.
Tekrar etmemesi için tek tetikleyici Rusya'dır.